Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece üçte korku oyunları oynayacağız. Gördüğünüz gibi Granny, Slendrina The Cellar iki, Eyes oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk oyunumuz yani Granny ile başlıyorum arkadaşlar. Ben daha şimdiden korktum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi giriyorum. Arkaya. Tamam. Evet arkadaşlar. Bunda iki kez ölünce diğer oyuna geçeceğim. Videonun uzun olmaması için. Geçiyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Ben çıkamam ki yatağın altından. Hayır. Korkuyorum. Arkadaşlar bir de ekstra darker'a ayarladım yani. Daha karanlık. Ben normalini oynayamıyorum zaten. Karanlık niye yaptım ki? Çıkmam lazım. Tamam. Yapacağım. Kapı açık. Ha, ha, kapı açık. Kapı açıktı. Ya sapık beni izliyor ya, şapşik şey. Bir sapık. Neyse. Geldi mi? Geldi. Gir çık yapayım mı? Daha fazla oynamak istemiyorum. Korkuyorum çünkü.
Where are you?
Arkandayım seni küçük gerizekalı. Ya, bir daha atayım mı? Burada mıdır? Kapan koydu ya, zaten korkuyorum. Ben buradan çıkamam arkadaşlar hayatta. Ben size dedim videonun başında Granny'den çok korkuyorum diye. O yüzden o buradayken karşısına çıkacağım.
Ne oluyor lan?
Lan. Ne oluyor lan? Ne yaptı? Ne yaptı?
Kapıyı zorluyor. Nerenin kapısını şey yaptı. Arkadaşlar korkuyorum ben. Gülüyor bir de ya. Ben burada ecel döküyorum, o gülüyor. Kapan koydu. Ya ben nasıl çıkacağım buradan? Vallahi çok korkuyorum. Bir daha atacağım. Bu sefer şuraya gireceğim. Geldi. Gelme. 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 Çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıkacağım. Üç dediğimde. Dur. Hayır, bakma, bakma, bakma. Bakma, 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 bakma. Hayır, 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 hayır. Yapma, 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 yapma. Özür dilerim. Görmedi mi?
Where are you?
Enayi. Bir daha yapayım mı? Bir daha yapacağım. Arkasına dönsün. Gördüğünüz gibi çok özür. Ay seni kapan koydu ya. Ya. Yapamadım ya. Kapanım var artık, ne güzel. Aa, gitti. Ne? Ya masanın altına girecektim. Yapayım mı? Hayır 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 hayır. Bakma bakma bakma. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, bu oyun buraya kadardı. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Ice oynuyoruz arkadaşlar. Bismillah. Tamam. İlk defa oynamıyoruz. Evet arkadaşlar. Ya aklı sırasınca bana öyle diyor. Ben biliyorum zaten adamın bunları. Hiçbir şey çıkmadı. Oğlum niye bir şey çıkmıyor?
Tamam. Harbi mi buraya gelmen çok mu iyi sence? Ama ya hiçbir şey çıkmadı. Ha! Tamam, ben çok cesur bir kızım. Tamam. Bak buraya gelince kesinlikle geliyor. Kulaklık taktığım için ses böyle dönünce böyle dönünce bir kulağıma bir de ötekisine gelip duruyor. Bak ben dedim. Arkadaşlar bu mutfağa girince geliyor dedim size. Neyse çok durmadım. Bu niye kapandı? Bu niye kapandı? Bu kim? Korkuyor. Nerede? Üst katta, üst kat. Haydi. Ya ayak seslerimi de başkasının ayak sesi sanıyorum da. Bu uçan kafanın ayağı yok ki. Aa bak geldi ya. İyi uçan kafa lafının üstüne gelirmiş arkadaşlar. Öyle demiş. Ler. İster misiniz? Ya o kadar da korkma çocuk adam. Abartıyor ya, ben bu kadar korkmadım. <laughs> Diye nefes nefese kaldım. Nerede ki? Bu kadar. Bakalım neredeymiş arkadaşlar. Ya Bodrum'a gidersem geri çıkamam. Bodrum labirent gibi arkadaşlar.
Ya en korkunç anda arkadaşlar, en korkunç anda da mikrofonu kapatmışım, yapacağım. Yapacağım iş ya. Üf. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Çok uzun sürdüğü için ve editlemesi de zor olacağı için Granny ve Eyes oynadım ama Slendrina'yı oynamadım arkadaşlar. Eğer bu videoya çok fazla like ve istek gelirse eğer Slendrina'yı da oynayacağım tabii ki. Ee, ve size kendi ist- oynamamı istediğiniz korku oyunlarını veya başka tür oyunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Onları da oyn tabii ki. Yani siz isteme, isterseniz de ben oynamaz mıyım? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.